Selamlar. Bugün yaptığım videonun kanıtını göstereceğim.
Burada sadece efekt ve ses koydum.
Not, iki tane uygulama kullandım, InShot ve Effect.
İşte CapCut.
Bu da ses. Yükleyeyim. Neyse, yüklenmesi çok sürdü biraz. O yüzden kayıt etmedim.
Burada CapCut'ta videoyu
Yani CapCut'a geçelim. Böldüm ve bir tarafına stilden otomatik hız ekledim.
otomatik hız. Bu arada CapCut'tan da ses koyabildiğimi şimdi hatırladım.
Ekledikçe ses bozuluyor. O yüzden yine InShot'a girip ses koyacağız.
Keşke her şeyi baştan CapCut'ta yapsaydım.
Baya hızlı aktarılıyor. Hazır. Sesi InShot'tan koyacağız. Az önceki otomatik hız koymadığım videoyu alacağım ve sesi ayıklayacağım. Arkadaki videonun da sesini keseceğim. Oldu. Bakabilirsin. Bu arada kanalıma abone olursan sevinirim. Hedefim 100. olmak. Hadi.